Arkadaşlar ikimiz de video çekiyoruz annemle. İlk önce ben kendi videomu çekeceğim. Sonra da Mert kendi videosunu çekecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşim de çekiyor. Şöyle koy yok. Tamam, ben illa tek elimle yapacağım.
Lambayı açtık.
Arkadaşlar şunu böyle açalım.
O yüzden Pil çıkıyor arkadaşlar.
Mert de yapıyor böyle. Ama Mert iki eliyle yapıyor çünkü bunu annem çekiyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu böyle bir özellik.
Arkadaşlar.
Anne sen bunu çeker misin beni? Sen de beni çek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar böyle
Annem çekiyor videoları. Arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın. Çok az like'ımız var. 3 like'ımız var. Gördüğünüz gibi böyle bir şey bunlar. Bunlar böyle.
Arkadaşlar bunu plastiklemişler. Şimdi annemden açtıracağım.
Hayır, kendin açabilirsin.
Nasıl açacağım?
Çok kolay. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an şöyle açıyoruz.
Dokunma, durdurdum zaten.
Evet arkadaşlar böyle ya. Arkadaşlar size nasıl takıldığını gösterebilirim.
Arkadaşlar açtım. Kamerayı 2 dakika durdurmak zorunda kaldım.
Takıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle takılıyor. Şunu kulak arkası gelecek ama. Çünkü bir yerleri çıkmaz. Çok güzel.
Arkadaşlar Bu yıllardır böyleymiş.
Arkadaşlar aslında bizim onlardan vardı, kayboldu.
böyle yapıp
Yani kaybolmadı da başka bir yerden unuttuk. Yani başka bir yerde unuttuk. Yoksa bizim onlardan vardı. Ben bunlardan istedim. Ve gördüğünüz gibi bu da böyle takılıyor. Aa arkadaşlar bir tane özelliği
Açıyorum bunları.
Açma oğlum.
Arkadaşlar bir tane özelliğini unuttum.
Tamam, açma.
Eğer film izliyorsunuz, telefonunuza dokunmadan açmak istiyorsunuz. Buna bir kez yapıyorsunuz, durduruyor. Bir kez basıyorsunuz, açılıyor. Ve bu şey mesela biz sizin arıyorsunuz ya, birisini aradınız, Telefona dokunmak istemiyorsunuz kapatıyorsunuz.
Açılmıyor çünkü.
Böyle kapatıyorsunuz.
Mert.
Böyle böyle yapıyorsunuz. Yani böyle yapıyorsunuz, kapatıyor.
Arkadaşlar,
Böyle yapıyorsunuz, rastgele seçiyor almak için. Eğer siz rastgele birisini mi almak istiyorsunuz? Buna basıyorsunuz, o size rastgele seçiyor ve aratıyor.
Like
Yani gördüğünüz gibi
Açacağım şimdi.
Oğlum o açılmaz, bozarsın şimdi.
böyle bir özelliği var. Bir arkadaşlar, bir anne bir verir misin artık? Dur arkadaşlar bir dakika. Hani böyle bir şey. Kapalı mı lan bu?
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle şey var ya, şu elektrik şeyi.
Bay bay.
Şurada internet şeyi var ya.
Bak izle nasıl.
Oradan internet alıyor. İnternet olunca güzel oluyor. Buradan internet olduğu için çok ses verebiliyor arkadaşlar. Çok ses veriyor. Çok ses verince de güzel oluyor. Çünkü çok ses veriyor ve onun Ya neyse, hadi ben kapatıyorum. Bol bol like atmayı, abone atmayı unutmayın. Zil tuşuna basın. Bize göre 20 ya da 30'u geçelim, bize göre yeter. Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum. Goodbye. Nının.